Bu kadar tepedeyiz. Bakalım kaç dakikada ineceğiz. Çok iyi.
35'le gidiyor şu an.
Çok iyi.
Vallahi araba gibi gidiyor.
Oo, 109 bin lira para cezası.
Kapatmıyor. Gel gel gel, uzak, daha küçüğü var. Bu ne kadar? Takma değil onlar ya.
Nasıl değil ya?
İhraç fazlası ablam. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla sizlerleyiz.
Karşınızdayız. Evet. Bugün arabada açtık videoyu. Kuşadası'na gidiyoruz. Burada 2 gece kalacağız ve onları size neler yaptıklarımızı açıkçası vloglayacağız. Öyle düşünüyoruz, değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım gidelim. Nasıl gidiyor yolculuk? Güvenli misin?
Çok korkunç.
Öyle mi?
Tırsıyorum.
Hayır, valla çok güvenli kullanıyorum. O kadar iyiyim ki yine.
Gerim gerim gerilerek.
Hı hı.
Herkese merhaba tekrardan. Şimdi Kuşadası'nda Kuşadası Kale'ye gideceğiz. Burada göster bakalım ne tarafta.
Evet. Şöyle şurada. Biz şöyle yol kenarına arabayı koyduk. Aslında scooter bugünler içinde. <laughs> Çünkü park yerleri çok uzak ve çok pahalı arkadaşlar. Ve biz 10 dakikalık bir yer için aslında park yeri ödemek istemedik. Biraz daha uzağa bıraktık arabayı. Şu an scooter'ımızı açıyoruz ve öyle gideceğiz. Sallanacağız şuradan yokuş aşağı.
50 lira park yeri ödememek için kaç para aldık <laughs> kadar?
Şurada. Hayır, scooter ama işte böyle bu tarz yerler için istedim zaten ben. Arabaya atıp çıkabiliyorsun. Katlanabilen, yer kaplamıyor.
Tamam, şimdi arabayla. Hazırız. Hadi gidelim.
Hadi. Hadi gidelim. Şimdi şöyle başladık. Şu kadar tepedeyiz. Bakalım kaç dakikada ineceğiz. 2 dakika diyorum.
Dıt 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 dıt.
<laughs> Gerçekten bayağı hızlı iniyor. Püfür püfür.
Şu an frene basıyorum. Yoksa var ya uçar ha.
Şöyle biz de gösterelim. Çok güzel ya.
Oy oy oy. Çok hızlı.
Çok iyi.
35'le gidiyor şu an.
Çok iyi.
Vallahi araba gibi gidiyor. Allah.
Ah.
Geldik bile.
Evet, şöyle geldik arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şurada bir cruise gemisi var.
Geldik.
Evet. Çok kısa sürdü ya. 2 dakika bile sürmedi. 1 dakika 10 saniye sürmüş.
Aynen ve hiç gaza basmadım bile ha. Sadece fren.
Evet.
<laughs> Bayır aşağı.
Ve 2 kişiyiz biz.
Ya işte var ya, scooter gerçekten çok iyi işte böyle şey için.
Bakalım çıkacak mı orayı?
Şimdi yürü yürü kaç dakika yürürdüm aşağıya. Çıkması ayrı dert.
<laughs>
Nefret ediyorum. O yüzden işte buna çözüm bulmak için scooter aldım. <laughs> Böyle yerlerde gerçekten çok işe yarıyor. Öyle söyleyeyim size. Arabayı uzağa bırakıyorsunuz. Katlananı bagajdan çıkarıyorsunuz. Bitti. Rahatlık.
Dararay ray. Geldik.
Şöyle geldik kaleye.
Kafede bir kahve içeriz sonra. Dararay.
Hiç yorulmadık vallahi.
Şimdi yorulursun biraz. Kalenin içinde merdiven var.
<laughs> Şöyle geldik.
Tamamdır. İniyorum. 1, 2, 3.
2, 3. Evet, skuterımızı kilitleyelim.
Aynen. Şu telefonları alalım.
Şöyle önünde küçük bir çantası var. Buna işte kilidini koyuyoruz. Telefonlarımızı koyuyoruz.
Cüzdanım da burada galiba.
Cüzdanını da al oradan. Şöyle tam kalenin önüne kadar geliyorsunuz.
Mikrofonu.
Nerede bu konfor ya? Arabayla gelemezsin. Motorla sokmuyorlar. Elektrikli olması lazım.
Aynen. Şimdi şunu şöyle koysam.
Koy şu ayağına kitle.
Şöyle desem olur herhalde.
Hava bu arada çok güzel. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi. Kuşadası'nda hava anlık bu.
Tamam.
Hı. Başardık mı?
Hazır. Hadi gidelim.
Bir şey diyeceğim. Çantana at dediği çantam.
Hep arka büyüğünü al.
Hayır hayır, göster şunu yakından bir daha al. Çantana at dediği çantam. Hala gösteriyorum.
E niye taşıyorsun o zaman onu? Ne işe yarıyor?
Benim
Şunu bile atamayacaksam ne işe yarıyor?
kendi cüzdanım ve telefonum var bunun içinde.
Nasıl manzara?
Çok güzel. Gerçekten güzel.
Beğendin mi?
Evet, çok iyi ya. Yine güneşin tam tepedeyken çıkmasak daha iyiydi ama.
Tam tepede değil, saat daha 10.30.
Tepede gerçekten ve çok sıcak. Oh. Bu da arka tarafı daha demin durduğumuz yerin. Yine aynı şöyle ama ağaçlar falan bayağı kapatmış buradaki deniz manzarasını. Değil mi?
Aynen.
Ve bir şey de yok yani. Şuraları falan bir göster istersen.
Ya senin için hangi tarihi yerin bir şey var acaba ya şimdiye kadar gittiğimiz?
<laughs> Aynen. Hayır, ne var bana söyler misin?
Hangisini beğendin ya? Bir kere de ki şu tarihi eseri beğendim de ya.
Ne var bunda? Ne yapayım yani? Beğenmiyorum. Şimdi kesin linçlenirim veya bir şeyler derler.
<laughs>
<laughs> Ama ben sakınmam dediğimde hiçbir şey yok.
Ya arkadaş bu kadar olmaz ya. Kaleye gidiyoruz. Bu ne? İki taş top. Adamlar kale yapmış. Ta ne zaman? Hanımefendiyi beğendiremiyoruz.
Şöyle deniz manzaralı olması güzel tabii kalenin.
<laughs> Kalenin tek güzel yanı deniz manzarası olması mı?
<laughs> Aynen. Dikkat kopartmayınız diyor. Gel bakayım.
Bitki mi o?
Bitkiymiş. Aa, şuna diyor. Oo, 109 bin lira para cezası.
Kopartmıyor. Gel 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 uzaklaş gel gel gel. Kaç kaç kaç.
Çok yorulmuştum ya.
Ne yaptın yoruldun ya?
Çıktık tepeye çıktık daha. Yoruldum, terledim. Kendimi kahveyle ödüllendireyim dedim.
Oho.
2 kahve, bir tane soda aldık. Şöyle bir yerde 69 lira. Yani ortalama sadece kahvenin yanında keşke su lokum falan olsaydı daha iyi olurdu.
Kruz gemisi manzaralı.
Aynen.
Nasıl tadı?
Çok şekerli.
Çok şekerli mi?
Vallahi çok şekerli.
Orta söyledim.
Ben sana sade içiyorum da sana ayak uydurayım diye şey yaptım.
Senin sade içerdik o zaman. Nasıl gidiyor Kuşadası?
Güzel. Şimdi skuterla geri gideceğiz. Merkeze mi gideceğiz?
Merkeze gidelim de bakalım bir ne var ne yok.
Kafalarda tek bir soru. O geldiğimiz, indiğimiz yokuştan kim skuterla çıkacak?
Tabii ki ben.
Yani ben sorunun cevabını biliyorum ama yine de öylesine bir sorayım.
Tabii ki ben. Tabii ki ben.
Hı hı. Şu taraftan mı girsek? Şuradan da girişi var. Oradan girelim bence. Euro ne kadar? 28.
28.
Alışı 28.
28 az düşmüş mü ya euro?
Pandora.
29'du sanki.
Oo, burası çok güzel, ışıklı falan.
Senin sevdiğin cinsten.
Çok kalabalık ya. Ya şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Göster. Magnetler ne kadar?
Abla 30 liradan başlıyor. Bunlar 30 lira makine boyamaları. Bunlar 50 lira olur. El boyamaları. Şu resimler 30 lira.
Ha.
Bunlar 50. Bu camlar 30. Plastik açacaklar 30.
Şu camlar güzel gibi.
Kim?
Cam farklı alabiliriz ondan bir tane. Ha?
Sen bilirsin.
Şu tarz var ya. Cam alabiliriz. Cam alayım ya bir tane. Hangi renk alalım? Renkli var bak.
Mavi al.
Devam arttırayım.
Ya bir içe girelim. Güzel boncuklu da var, yeşil de var.
Ne kadar bu halı?
Arkadaşlar şu 31.800.
Dur zoom yapacağım.
Şu küçücük bir parça.
31.800.
Şunun şu büyüğün fiyatını ben sormak da istemiyorum. <laughs> Şu büyüğü bir gösterir misin? Bu 200 bin falan herhalde.
Büyü yazıyor mu? Yazmıyor ki.
200 bin falan herhalde.
Dur şurada var. Daha küçüğü var. Bu ne kadar? 22.320. Sanat var burada. Sanat, emek, el emeği.
Şu büyük taşlı yüzüğe bakar mısın ne kadar güzel. Benim de hep parmaklarım boş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Parmaklarım boş.
Tek taş yüzüğün nerede?
Şuna bak. Otel bilekliği takıyorum ben.
Tek taş yüzüğün nerede?
Onu takmıyorum artık.
Niye takmıyorsun? Bak demek ya takılmıyor.
Tek taşın dönemi geçti daha. 5 taş geldi, 3 taş geldi. Tek taş var şurada kocaman.
Aynen aynen. Tek taş daha pahalı bir kere. Beş taştan.
Yani sen şuradan mesajları al. Sen sus da sen şey yapma.
Ben almıyorum mesajları.
Şuradan bir su yolu bileklik.
Sen şu bak şunu alayım ben sana. Şu nerede o? Şu en büyüğü alayım. Takmazsın. Vallahi takmazsın. Çok büyük ya o dersin 2 gün sonra.
Sen bir al da ondan sonra konuşuruz. Bir al da. Ya bak şu çantalar çok hoşuma gidiyor Chloe'nin. Şu hasır. Bak şuradaki çeşitleri, şu siyah falan çok güzel.
Niye almıyorsun ya?
Bunlar şu an çakma olduğu halde bile ne kadar pahalıdır. Hiç sormuyorum bile.
Çakma değil onlar ya.
Nasıl değil ya?
İhraç fazlası ablam.
Ha doğru.
Ablam bunlar ihraç fazlası.
<laughs>
Çakma değil.
Aynen birebir orijinal değil mi?
Birebir replika.
Evet. Doğru.
Birebir. Al sıfırını koy.
Sıfırından bile daha iyi.
Sıfırından bile daha iyi. Daha kaliteli. İhraç fazlası olduğu için
Aynen. Şimdi şöyle bir önümüzde yolumuz var. Çıktık Grand Bazar'dan.
ben gidiyorum. Hoşça kal.
Hayır. Bekle beni.
Gidemedim, kapalıymış.
Bekle beni.
Gidiyorum.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz sinsiyi? Ama ben burada öcümü alacağım ondan.
Kaçtım.
O yokuş yukarı öyle çıkacak ya. Scootersız. Ben öcümü alacağım o zaman. Bunu unutmayın. Şimdi de şöyle bir sokağa geldik değil mi? Burası ne acaba?
Aynen. Sokağa hiç girmedik.
Evet.
Hemen skuterla gezelim.
Biraz skuterla turlasak ya.
Gel. Atla. Atla gezelim.
Bekle geliyorum. Şimdi bizim biniş şeklimiz şöyle arkadaşlar.
Şuradan içeri giriliyormuş. Hadi.
Şimdi ayağımı şöyle koyuyorum ya birinciyi.
1
Ondan sonra ikinciyi koyduğumda 3'e sayıyoruz değil mi? 1, 2, 3 diyoruz.
1 2 3.
<laughs> 3. Şimdi ikinciyi koyuyorum. <laughs>
Biraz
Şöyle ya. Gerçekten çok güzel hizmet ya. Çok beğendim ya ben bunu.
hizmet derken sanki belediye hizmeti. Sanki bedavaya yapıyorlar.
<laughs> Olsun. Olsun. Hani aldık, iyi ki almışız yani.
Çarpma. Düdüğümüze bas.
Düdüt.
Birileri gelirse. Orada bankalar falan da varmış.
Düdüt düdüt düdüt. Ben bu yazlık yerlerde bankaların böyle gri olmasına bayılıyorum ha.
Çok beğeniyorum. Ben de şöyle yani şundan bahsediyoruz.
Aynen.
<laughs> Şöyle gösterelim etrafı biraz.
Şu an yokuş iyi çıkıyor ha iki kişi.
Evet, şu an hızımız kaç gözüküyor mu?
12 <laughs> ama çıkıyor.
12. Evet.
Ablam ihraç fazlası mallar burada abla.
Ya, aynen ya.
Birinci kalite. Ayakkabıyı bir alıyorsun, içi plastik kokuyor ama. Niye? İhraç fazlası çünkü.
Aa,
Sessiz sessiz konuşuyorum ki
bizi linçlemesinler.
üzerime çullanmasın. <laughs>
İndiğimiz yokuştan kim scooter'la çıkacak?
Tabii ki ben. Of, yoruldum. Ah, gölgeye oturmuş.
Evet, bekliyorum. Kaç dakika oldu ya? Bekliyorum. Bir dakikada ben buradaydım aşağıdan.
Yok ya.
Evet.
Sanki koşarak geldim.
İlk başta bir yavaş çıktı. Ben de zorlandım.
İşte kıyamayacaksın. Kıyamayacaksın. Kıyamadım, verdim. Böyle olur.
Hani kim çıkıyordu? Kim çıkıyordu? Ben çıktım. Ben çıktım.
Kıyamadığımdan işte.
Evet, şimdi otelimize geldik. Acıktık artık. Öğle yemeğimizi yiyelim. Salata türü alayım diyorum ben ama.
Salata türü.
Ha, pideler var bak, yeni çıkıyor. Pide olabilir. Yeni çıkacak şimdi.
Neyli?
Yeni çıkandan alırız, ıspanaklı.
Ispanaklı. Başka ne var? Klasik makarna pilav var galiba ya.
Çok çeşit tatlımız var. Tatlı da biraz çeşit çeşit alıyorum açıkçası. Hepsinden tadına bakalım diye. Bazıları üzüyor, <laughs> bazıları mutlu ediyor. Şunu merak ettim.
Kaç puan? Bilmiyorum ki bunu hesaplamayı ben.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalı yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.